Aleyküm. Hayırlı akşamlar. Ee, bugün Kur'an-ı Kerim'in yüz birinci suresi olan Karia suresini işleyeceğiz inşallah. Karia suresi e, Kur'an-ı Kerim'de e, Mekke döneminde inen surelerden otuzuncu sure iniş sırasına göre ismi ilk ayet-i kerimede geçen El-Kari'ah kelimesinden alıyor. El-Kari'ah e, aslında kar kökünden şiddetle vurmak, çarpmak anlamına gelen e, bir mastardan türemiş e, isimdir. E, Kari'a e, kapıyı çalan anlamında. E, Arapçada e, balyozada mikra denir. E, sertçe vurup cisimleri parçalayan e, alete de bu isim verilmiştir. Dolayısıyla aslında burada ayetin ilk e, giriş cümlesiyle kıyamete böyle bir sıfatı Cenab-ı Hak uygun görerek e, kıyametin dehşetini bizlere hissettirme e, gayretinde olduğunu anlıyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın bu surede bize verdiği ilk mesaj, kıyamet gerçekten insanı şöyle bir silkeleyen, yani evde adeta oturuyorken, hiçbir misafir beklemiyorken bir davetsiz misafirin e, sert bir şekilde kapıyı vurması ve o anda duyduğumuz tedirginliği adeta hissettiriyor. El-Kari'ah, mel-Kari'ah. Tabi Arap bu kelimeyi hiç bu anlamda kullanmadı. Ee, Kur'an-ı Kerim e, kıyametle e, ilgili e, böyle bir e, ifadeyi seçerken e, şöyle bir e, metot izliyor. Kur'an-ı Kerim'de kelimeler e, mevcut sözlük anlamları esas alınıp muhafaza edilmekle birlikte yeni bir anlam dünyasına kavuşur. Örneğin Fatiha suresindeki dal kelimesi gibi bu işte çölde yolunu kaybeden e, yolcuya dal denir. Ancak Kur'an-ı Kerim bunu din e, dilinde e, Allah'ın dininden yolunu sapıp sırat-ı mustakimden uzaklaşan kimseler için kullanır oldu. Aynı şekilde takva kelimesi işte dikenli bir arazide yürüyen kişinin kendisini koruması, o dikenlerden sakınması anlamında Arap'ın kullandığı ifadeyken Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın gazabından korunmak, onun sevgisini kaybettirecek amellerden kendisini muhafaza etmek anlamına gelen bir kavramsal çerçeveye büründü. Kara kelimesi de aynı şekilde başta söylediğim gibi sözlük anlamını, asıl anlamını muhafaza etmekle birlikte insanları sarsan, ansızın gelen kıyametin bir ismi halinde karşımıza çıkıyor. Şimdi fonetik olarak da kari'ah ifadesi sert bir ifade. Kıyamet için kullanılan diğer isim ve sıfatlarda olduğu gibi mesela es-sâhha kelimesi de yine kıyameti ifade etmek için Abese suresinde kullanılıyor. El-hakkah mesela yine aynı şekilde burada e, fonetik olarak da e, bahsedilen şeyin e, sarsıcı e, bir ifade olduğunu e, bu kelimelerden de anlayabiliriz.
İkinci ayet-i kerimede e, Kur'an-ı Kerim'in e, diğer e, surelerde izlediği bir metot izlenmiştir. Ve mâ edrake ifadesi kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim bu kelimeye farklı bir anlam katıyorum. İşte e, dikkat edersen e, sen bu anlama çok aşina değilsin. O yüzden biliyor musun Kariya nedir diye e, tekrar kişinin e, dikkatini celbediyor. E, bu ifadeyle de tekrar e, konuya e, dikkat kesilmemizi istiyor. Sonra onun ne olduğunu e, kendisi ifade edecek. E, <clears throat> e, o korku salan sesin ne olduğunu bilir misinin ifadesinin ardından e, işte e, kıyameti anlatmaya başlayan e, ayetlere yer verecek peşi sıra. İşte o gün insanlar sağa sola dağılmış kelebekler gibi olur. Kur'an-ı Kerim'de yine Hac suresinde de e, kıyametin gerçekleşme sahnesinden bahsederken işte ve tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at, işte her emzikli kadın kucağındaki çocuğunu unutur. Ve tada'u kullu zatin zati hamlin hamleha, gebe kadın çocuğunu düşürür. Ve terannase sükara, insanları sarhoş zannedersin ancak sarhoş değillerdir. Ancak Allah'ın azabı gerçekten çok şiddetlidir. Biz yani yakın zamanlarda beş civarında bir şiddette deprem olduğunda da aslında bu manzarayı görmüştük. Kıyametle ilgili ifadeler de bu zelzele formu, o sarsıntı ifadelerini daha hemen iki sure öncesinde, yani Adiyat suresinin bir öncesinde Zilzal suresinde bu vurgu karşımıza çıkmıştı. O dehşetli bir sarsıntıdır. Kıyametin bu anlamda dünyanın bağlı olduğu kozmik sistemde meydana gelecek olan değişim. Ancak bu değişim daha çok yıkım vurgusuyla bizlere sunuluyor. Bunu nereden anlıyoruz? İşte Tekvir suresi örneğin, İnfitar suresinde, işte Nebe suresindeki ayetlerde de yine dağların işte adeta kum yığınları gibi akışı. Ben, bu surede de benzer ayetler var. Yeri geldiğinde o ifadelere atıfta bulunalım. Daha sonra e, ölülerin dirilmesiyle başlayıp e, ilelebet e, devam edecek olan e, süreç e, kıyameti mesela Diyanet İslam Ansiklopedisi böyle tanımlamış. E, buradan aslında şöyle bir çağrışım yapıyor. E, dinin üç temel unsuru olan Allah'a, peygambere ve ahirete iman e, konularından ahiretle ilgili, yani ahiretin e, startının verildiği ana kıyamet diyebiliriz. E, bundan sonraki süreç için de e, kullanıldığını gördük. E, ancak e, o başlangıç kısmı kıyameti ifade eden işte o ayağa kalkma, e, e, hali e, daha belirgin. Biliyoruz namazdaki işte namazın farzlarından kıyam da ayağa kalkmak, dikilmek, e, bu kelimeden türemiş kıyamet. Bu olayın başlangıcını, başlangıcını e, teşkil eden kozmik değişimin vuku bulması olarak ifade edilmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de doğrudan hem kıyamet e, ismi hem de onun işte Kari'a, Saha, e, Es-Sa'a, işte El-Vakı'a gibi e, bazı e, sıfatları da zikredilmiş. Bunlarla birlikte doksan, e, doksana yakın yerde e, kıyamete atıfta bulunuluyor. Yevmül Kıyame şeklinde ise yetmiş yerde e, Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor. E, İşte tabi e, kıyamet e, vurgusunun bu surede olduğundan bahsettik. E, o gün insanlar e, o naif e, canlılara benzetiliyor, kelebeklere. İşte e, ölmesi an meselesi olan bir varlık. Dolayısıyla aslında o kıyametle birlikte insanın bu dünyadaki süresi de doldu. Artık e, bize ayrılan sürenin sona geldiği, sonuna gelindiğinin ifadesi e, kıyamet. Burada da kelebekler gibi sağa sola dağılır insan. Yani bir deprem anındaki o insanın o e, nedir? Nereye kaçacağını bilememe hali. Biliyoruz e, bu anlamda kıyametle ilgili müstakil bir sure var. Kıyame suresi. Orada insan der ki bugün kaçılacak yer neresidir? Yekulul insanu yevme izin eynel mefar kella la vezer. Hayır, bugün kaçıp sığınacak bir yer yok. Peki nereye gideceğiz? İlâ rabbike yevme izinil müstakar. Karar kılacak, huzurunda varılıp durulacak yer Rabbinin huzur, huzurudur. Beşinci ayet-i kerimede dağların atılmış yüne dönüşeceği ifade ediliyor. Yani aslında burada Kur'an-ı Kerim'in bir başka suresine telmihte bulunuluyor. Nedir bu? İşte kıyameti anlatırken Kur'an'daki bu ayetler, işte müşrikler Hazreti Peygamber'e şöyle bir soru yöneltiyorlar. Ya tamam, biz bahsettiğin şeyin bir felaket olduğunu biliyoruz, anladık ama bu dağlar da mı yerinden oynayacak? Yani bunun üzeri insan, yani Mekke'nin tarihi boyunca bu dağlar burada vardı. Belki Hazreti Adem'den beri var ki biliyoruz Arafat tepesinin böyle olduğuna inanılıyor. E, dolayısıyla e, burada dağların durumu nedir? Ya da ona sığınırsak kurtulur muyuz? Sonuçta depremde dağların yıkıldığına şahit olmadık. E, bu da Taha suresi yüz beş ve yüz yedinci ayetlerde kıyamette dağların ne olacağını soruyorlar. De ki Rabbim onları ufalayıp parçalayacak. Böylece yeri dümdüz e, bir halde göreceksin. O hale getirecek. Orada ne bir iniş ne de bir yokuş e, görmeyeceksin.
Dolayısıyla e, bu neden hani dağlara e, ayet ilk kıyametle ilgili e, ifadeden sonra hemen dağlara atıfta bulundu? Çünkü o günkü toplumun zihninde ha, demek ki bu bayağı sağlam bir deprem, büyük şiddetli bir sarsıntı. E, bizim de sığınacağımız yerler burada e, bu sarsıntıdan bizi koruyacak yerler dağlardır. Aynı Nuh'un oğlunun belki düşündüğü gibi yeryüzü dağlarla, yeryüzü e, dağlar e, boyunca dalgalar altında e, efendim e, ne yaparken e, sel e, selle boğuşurken e, gemiye binmeden e, kurtulabileceğini düşünen Nuh'un oğlu da aslında dağları o anlamda bir güvence unsuru olarak görmüştü. Mekke müşriklerinin de böyle bir e, düşünceye sahip olduğunu buradan e, anlıyoruz. E, Daha sonra artık kıyamet oldu, kozmik düzen bozuldu. Ee, işte Tekvir suresinde ifade edildiği gibi güneş dürüldü. Ve izen nucumun kederat, yıldızlar söndü. Ve izel biharu succirat ve izel vuhuşu huşirat, işte denizler kaynatıldı, vahşi hayvanlar bir araya getirildi. İşte İnfitar suresinde de yine benzer ifadeler var. Sonrasında ne olacak? Allah yeri yeni bir yer, gökü de göğü de yeni bir gök olarak e, tekrar yaratıp e, onun ardından ahirette bildiğimiz işte o e, hesap, e, mizan, haşır, önce tabi bir araya toplanacağız. E, kıyametin e, İsrafil e, adlı meleğin sura üflemesiyle vuku bulacağını e, ifade ediyoruz. E, burada bütün hayat e, sona eriyor. Ancak ikinci surla birlikte e, insanlar kabirlerinden kalkıp e, hesap için tekrar e, dirilecekleri bize Kur'an-ı Kerim'de e, ifade ediliyor. E, daha sonra tabi bu sorgu e, mekanına gelince ortada e, şaşmaz bir terazi var. E, bu terazi de adeta bizim amellerimizin tartıldığı bir terazi. E, şairin ifade ettiği gibi hasis sarraf kendine bir başka kese diktir, mezarda geçer akçe neyse onu biriktir dediği, bizim orada tartıda kıymete değer görülecek şeylerimiz ameller. Dolayısıyla e, bu anlamda e, kimin tartıları, yani burada tartıdan kastedilen o teraziye yüklenen ameller ağır gelirse işte o kişi mutlu bir hayat içinde olur. E, kimin amelleri de hafif gelirse, yani amelleri hafif gelenlere gelince onu kucaklayacak olansa haviyedir. Tabi burada amelleri ağır gelenlerin kimler olduğunu e, anlıyoruz. İşte dünyada Allah'ın salih amel diye ifade ettiği, kendisine imandan sonra e, bu niyetle, Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yaptığı her türlü hayır, hayırlı iş, salih amel e, kategorisinde değerlendirilir ve e, kıymete değer görünüp görüldüğü için tartıya e, konur. Dolayısıyla işte namaz, oruç, hac, zekat, işte e, kötülüğü e, nehyetme, iyiliği emretme, işte harama bulaşmama, kul hakkına e, girmeme, e, gibi, hatta diğer e, işte Ruhi Bağdadi'nin beytindeki ifadesiyle e, sanma ki ey hace senden zerrusim isterler, yevme la yenfa'u da kalbi selim isterler. Yani o gün e, altın veya gümüşün para etmediği gün. E, dolayısıyla o altın veya gümüş değerinde geçer e, paranın amel olduğu vurgusu yapılıyor bu ayette. E, selim bir kalpse bütün bu e, terazide ağırlıkların en e, ne diyelim kesafetlisi, işte en e, ağır geleni olacak. Tabi yine burada e, haviye diye bir ifade kullandı ama e, haviye <clears throat> Arap'ın yine anne anlamında, ana kucağı anlamında kullandığı bir ifade. Ancak e, devamında da ve ma edrake ma hiye demesinden anlıyoruz ki ta, Kur'an e, terminolojisinde artık bu Kur'an'ın anlam dünyasında farklı bir e, noktaya taşınacak bu kelime. Yani ona farklı anlamlar yüklenecek. E, peki nedir bu haviye? Narun hamiye, yakıp kavuran ateş. E, <clears throat> burada hevet ümmü, yani Araplar e, birinin e, durumunun kötü olduğunu ifade etmek istediklerinde e, anası ağladı anlamında hevet ümmü ifadesini kullanır. Dolayısıyla aslında burada e, annenin e, bizim ve kullandığımız anlamda bir e, şefkat kucağı veya merhamet yönü ağır basan bir varlık e, olmasından öte e, haviye, yani aslında e, onu e, kucaklayacak e, tek e, şefkat noktası olarak ateş refere ediliyor. Ya bu şunun gibi, işte he, Müzzemmil hangi sureydi? Mutaffifin suresinin son ayetinde işte mücrimler e, yaptıklarının mükafatını aldılar mı? E, gibi bir e, telmihle işte aslında burada tam tersi kastediliyor. Yani orada da şefkat ve merhamet bekleyeceğin tek şey senin için haviyedir. Haviye de adeta avuşunu açmış seni bekliyor, ancak o kucaklama e, çok şefkatli ve merhametli bir kucaklama değil. Adeta yakıp kavuran bir kucaklama olacak. E, dolayısıyla bunlar e, şimdiden e, anlatılıyor ki e, o gün gelmeden önce olayın farkına varalım. E, hem kafirler için çok dehşetli bir gün. Zaten amelleri hafif gelenler kimlerdir, kimlerdir diye sorduğumuzda iki görüş e, öne sürülebilir. Birincisi, ya bu amelleri hafif gelenler aslında hiç kayda değer bir ameli yok. Dolayısıyla e, bunun e, ameli olmaması e, burada hafif gelmesi diye ifade edilmiş. Ki burada kastedilen müşrikler, kafirlerdir. Gayrimüslim diye ifade edeceğimiz gruptur.
E, peki e, ikinci anlamda e, bize ne söylüyor? Amelleri hafif gelmek. Eğer iyilik ve e, Allah'ın razı olacağı e, kulluk anlamında ortaya bir şey koyamamışsak e, bu anlamda e, tartıda ağır basacak bir e, salih amele sahip değilsek yine bu ayete muhatap olma e, durumundayız. Dolayısıyla e, bu dünyada ahiret için bir şeyler biriktirme e, noktasında hareket etmemiz gerektiği e, ifade ediliyor. <clears throat> E, ve ma edrake ma ifadesinin e, daha önce e, kullanılmayan e, farklı bir anlam yükleninceğinde e, Kur'an tarafından kullanıldığını e, ifade ettik. Peki bu kıyamet e, deyince tabi insanın aklına gelen en temel soru ne zaman e, olacağı? E, Peygamberimize de tabi bu soru soruluyor. E, Ey peygamber, kıyamet ne zaman kopacak e, diye e, kendisine bir soru yöneltildiğinde Peygamberimiz bana kıyametin vaktini soran kişi bunun için ne hazırladın e, diye soruyor. Yani aslında burada da kalsaydı biz mesajı almıştık. Yani ne hazırladığın önemli, ne zaman kopacağının bir önemi yok ki. Bugün de kopabilir, bin yıl sonra da kopabilir ama yakın. Allah ve Resulünün sevgisini diye cevap verdiğinde Peygamberimiz o halde sevdiklerinle berabersin diyor. Ve tabi bu, bunu bir dua olarak da düşünebilir. Yani sevdiklerinle beraber olursun inşallah anlamında. E, zaten kıyametin vaktiyle ilgili Kur'an-ı Kerim'deki sorularda يَسَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا, sana kıyamet ne zaman diye soruyorlar. ف۪يمَ اَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا, sen nerede, onun vaktini bilmek nerede? Kendine hafiyyun anha, sanki sen onun da onun bilgisine sahipsin gibi soruyorlar. Halbuki öyle değil. Bildiğimiz Buhari Müslim'de meşhur Cibril hadisi var. Orada Peygamberimize işte kıyamet ne zaman diye soruluyor. Peygamberimiz de diyor ki bu konuda kendisine soru sorulan sorandan daha bilgili değil. Ancak şöyle bir işaret yapıyor. Kıyametle benim aram şu iki parmağın arası kadar yakındır. Yani kıyametin en büyük alameti son peygamberin ve son kitabın gönderilmesidir. E, tabi benzer soruyu Nasrettin Hoca'ya da soruyorlar. İşte hocam kıyametin vakti ne zaman? E, Nasrettin Hoca da ben ölünce diye cevap veriyor. Yani herkesin kıyameti kendi ölümüyle başlar. Dolayısıyla bizim için ahiretin ilk adımı olan kıyamet, bizim bu dünyadaki defterimizin dürülmesi, amel defterimizin kapanmasıyla e, başlıyor e, diyebiliriz. E, işte kıyametin hallerinden e, bahsedilen e, ayetler var. Tabi o dehşetli e, sahnelerin e, adeta gözler önüne serildiği e, kıyamet sahneleri var. E, bunlarla ilgili de müstakil çalışmalar var. İşte Kur'an-ı Kerim'de kıyamet sahneleri diye. E, bunlar e, ayrıca okunabilir. Bunun dışında işte Diyanet İslam Ansiklopedisi'nin kıyamet maddesine e, bakılabilir. Bunun dışında Kur'an-ı Kerim'de e, konulu tefsir e, çalışmalarından işte e, kıyametle ilgili ayetler ve yorumları e, dikkate e, alınabilir. Bu anlamda e, buralar e, bilgi e, dağarcığımızı e, zenginleştirme adına e, önemli kaynaklar. E, onun dışında kıyametle ilgili e, ne söylenebilir? Muhammed Suresi on sekizinci ayette. E, müşriklerle ilgili tabi bu ifade, çünkü en çok onlar merak ediyor. E, bir Müslümanın bu anlamda kıyametten çok e, ölümüyle birlikte aslında amellerinin kesilmesidir e, onun gündeminde olan. Çünkü kıyametin kopacağından adı gibi emin e, her mümin. Muhammed Suresi on sekizinci ayette onlar kıyametin ansızın gelivermesini mi bekliyorlar? Halbuki onun alametleri geldi. O gelip çatınca akıllarını başlarına devşirmeleri neye yarar? Burada tabi deminki bahsettiğim ifadelerde kıyametin alametleri Hazreti Peygamber'in, son peygamberin gelmesi ve Kur'an'ın gönderilmesi en e, temel, e, en büyük e, alamet olarak sunuluyor. E, Bunun dışında kıyametle birlikte baas dedik. E, mezardan kalkış ve diriliş. Daha sonra haşr, insanların bir araya toplanması. Daha sonra hesap, bu surede de mizan diye buraya işarette bulunuldu. Son olarak da cennet ve cehennem. Yani orada artık amelleri tartıldığı, hesabın görüldüğü ve insanların e, cennete veya cehenneme artık nereyse varış yerine ulaşıp e, ilelebet kalacakları mekanlarına e, yerleşeceklerini e, ifade edebiliriz. E, bunun dışında e, <clears throat> kıyametle alakalı tabi e, hadislerde e, kıyametten e, bahseden e, bayağı e, bir metin e, bulabiliriz. Onunla ilgili kıyametin işte belli alametleri olduğundan, e, belli işaretleri olduğundan e, bahsediliyor. Biz e, Karia suresini böyle kısaca bitirmiş olalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.